Arkadaşlar merhaba tekrar. Bir önceki videomuzda kartezyen koordinat sistemini kısaca anlatmaya çalıştım sizlere. Şimdi ise dilerseniz silindirik koordinatlara geçelim. Silindirik koordinatlarda DL, DS ve DV yazılımlarına bakacağız. Silindirik koordinatların elemanları Rho, Phi ve Z. Koordinat sistemimizi şöyle inceleyelim. Ne demek istiyoruz? Şimdi X, Y ve Z. Yine her zamanki gibi bir gözlem noktamız var. Biraz bir önceki videomuzda bunu biz sadece X, Y ve Z uzunluk vektörleri, yani bunlar sonuçta birer uzunluk. Uzunluk vektörleri ile tanımlamaya çalıştık burayı. Şimdi ise burayı Rho, Phi ve Z cinsinden nasıl tanımlayacağız? Buna bakacağız. Şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle diyeceğiz ki buradan buraya yine R, küçük r uzunluğumuzu nasıl tanımlayacağız? Öncelikle şunu belirtelim. X, Y düzlemini önce ele alacağım. X, Y düzlemini tekrar şu şekilde yazdığımı düşünün. X, Y düzlemini aldım sadece. Yani 3 boyuttan şu an 2 boyuta düşürdüm. Sonrasında ise şu P gözlem noktasını ise şurada bir yere X, Y düzleminde iz düştü. Buraya da P üssü dedim. Şimdi bu X, Y düzleminde iz düşmüş olan P üssü noktası sonuçta şurada da şöyle bir yer değil mi? O zaman diyorum ki buradan işte X, Y orijinden P üssü noktasına, yani şuradaki P üssü noktasını buraya taşıdım. Şu düzlemde X, Y düzleminde aynı direktman X, Y düzlemini aldım. Burada diyorum ki X, Y düzleminde dönen uzunluk rho'dur ve bunun X ile yaptığı açıya phi denir. Öncelikle bunu bilmemiz lazım. O zaman bizim şurada şunu tanımlamamız lazım. Biz yine şunu biliyoruz değil mi? R X yönünde belirli bir X uzunluğum var. EX yönünde Y büyüklüğü var. EY yönünde Z büyüklüğünde EZ yönünde diye tanımlayabilirim. Bir önceki videoda bunlara X0, Y0, Z0 demiştim. Aynı şey fark etmez. Yani burada bunun büyüklük, bunun ise o ilgili büyüklüğün bulunduğu yön olarak düşünüyorum. Şimdi ise benim burada kartezyen gibi duran bunu, bakın burada kartezyen gibi duruyor. Bunu nasıl silindir yapacağız? Buna bakalım.
Silindirik nasıl yapacağız? Buna odaklanıyorum şimdi. Bakın burada bir x görüyorum değil mi? Burada x'i temsil eden yer neresi bende? Bakın şuraya dikindiğim zaman şurası x midir? Bunu x'i temsil ettiği uzunluk. Şurasına dikindiğim zaman şurası ise y'yi temsil eden uzunluğu. Şimdi ise size şunu soruyorum. Şurada bir dik üçgen oluştu. Görüyorsunuz. Hipotenüsü rho olan, açısı phi olan bir dik üçgense x'i nasıl ifade ederim? Buraya komşu olduğu için rho cos phi şeklinde yazıyorum. Y için aynı şekilde rho sin phi şeklinde yazıyorum. Şimdi o zaman ben şurada R'yi tekrar yazmak istersem bakın x yerine şunu yazabilir miyim? Rho cos phi EX yönünde, rho sin phi EY yönünde. Z için herhangi bir değişiklik yok. Çünkü görüyorsunuz Z bu koordinat sisteminin zaten bir elemanı olduğu için direktman Z EZ şeklinde yazıyorum. Burada bunu niye değiştirmiş oldum? Baktığınız zaman burada X ve Y cinsinden bir şey olmadığı için benim X ve Y'yi dikkat ederseniz nasıl ifade etmiş oldum? X'i bu koordinat sisteminin yeni elemanları olan rho ve phi cinsinden ifade etmiş oluyorum. Bakın rho ve phi'yi burada bakın herhangi bir x büyüklüğü yok. Rho ve phi kaldı. Aynı şekilde y'yi de yine burada y diye bir şey olmadığı için onu da benim bir şekilde rho ve phi cinsinden ifade etmem gerekiyordu. Ve onu da bu şekilde rho sin phi şeklinde ifade etmiş oldum. Şimdi ise burada bunu bu şekilde ifade ettikten sonra benim için önemli olan bir nokta şu arkadaşlar. O da nedir? Bunlarda da elbette bir dl yazmam gerekecek. Mesela dl'i rho için nasıl yazacağım? Dl'i phi için nasıl yazacağım? Dl'i z için nasıl yazacağım? Öncelikle şunu zaten biliyorsunuz. Ne demiştik? Uzunluksa bu bir öncekinden farkı yoktur. EZ yönünde dz. Bunda bir kuşkumuz yok. Fakat burada şöyle bir durum var. Metrik dediğimiz aslında bunların yazımının hepsinde bir önceki kartezyende yazmamıza gerek olmadığı için vermedim ama konunun daha önemli olduğu nokta burası olduğu için şu şekilde söylüyorum. Bunlar normalde H rho, E rho, D rho şeklinde. Burada ise H phi, E fi yönünde, D fi şeklinde yazılır. Peki burada ben H rho, H fi'yi nasıl bulacağım? Aynı şekilde şunu da söylemek lazım. DLZ'de de aslında HZ, IZ ve DZ şeklindedir. Fakat uzunlukların metrikleri 1 olduğu için burada metrikten bahsetmeye size gerek duymamıştım. Şimdi gelin bakalım metrikten bahsetmeye. Metrikte nasıl yapılıyor, nasıl bulacağız ona bakalım. Şimdi metrik dediğimizin formülü şudur. Mesela ben H fi'yi bulmak istiyorum. H fi'yi bulmak istiyorsam ben bunun büyüklüğünü, R vektörümü ilgili yön vektörüne göre türevini alıp büyüklüğünü buluyorum. Peki ne demek istedim? Bunu nasıl yapacağız? Bakın. R'yi burada bulmuş muyduk? R burada var. O zaman ne yapıyorum? R'nin fi'ye göre türevini al diyor bana. O zaman ben önce burada neyi buluyorum? R'nin fi'ye göre, şunu tekrar yazalım. R'nin fi'ye göre türevini bulmam lazım. Önce onu buluyorum. Ondan sonra büyüklüğünü alacağım. Bakın şimdi. Bunun fi'ye göre türevi nedir? Kosinüsün türevi eksidir. Eksi rho sin fi ex. Rho sin fi bununki nedir? Şurayı silelim. Şöyle x yapalım. Sinüsün türevi nedir? Kosinüstür. O zaman rho kosinüs fi ey. Z EZ'in fi'ye göre türevi nedir arkadaşlar? Burada herhangi bir fi'ye bağlı bir şey var mı? Yoksa otomatikman 0 EZ ya da 0 da yazabilirim ama hani şu düzeneyi korumakta her zaman fayda var. Yani vektörleri korumamızda her zaman için fayda var. Peki şimdi sırada neyi bulmam gerekiyor? Neyi bulmamı istiyor benden? Bunun büyüklüğünü. Büyüklük nasıl bulunurdu? Hatırlayacak olursak. Kendisini hatırlarsanız şöyle bir özellik vermiştim ilk videoda. Eğer ben A'nın büyüklüğünü bulmak istiyorsam A'yı kendi içinde çarpıp kök içine alırdım. Ve bu şekilde bunun büyüklüğünü bulabiliyordum. O zaman ne yapmam lazım? Şunu yapmam lazım. Bunu kendisiyle çarparsam ne olur? Yani şöyle yapalım. Şuraya ben A diyeyim. Şöyle A diyeyim. Bunu ben bulmak istiyorsam A çarpı A yapıp karekök içine alırsam bunun büyüklüğünü bulurum. O zaman ne yapacağım? Bunu kendisiyle çarptığımızı düşünün. Bu noktada da şunu bilmemiz gerekiyor. Karşılıklı çarpımlar gelir arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Bunu bununla çarptığım zaman eksi, üşenmeden yazalım haydi. Eksi rho sin phi ex artı rho cos phi ey artı 0 ez'i şunla, yani kendisiyle çarptığımı düşünün. Şimdi burada nasıl bir çarpım gelecek? Bununla bunun çarpımı, evet, ex çarpı ex 1 olacak. Farklıların çarpımı ise 0'dır arkadaşlar. Skalerde bu şekildedir. Dolayısıyla bu özelliği kullanarak ben şimdi bu uzunluğu çarpıp karekök içine alıyorum. Şimdi o zaman şunu görebiliyor muyuz? Rho çarpı rho, rho kare sin kare fi artı rho kare cos kare fi artı 0 gelecek. Onu şimdi tekrar düzenliyorum buraya. Yani şöyle olacak mı? Bakın. Amacım hfi'yi bulmak. Hfi eşittir büyüklüğü R'nin fi'ye göre türevi. Bunu da bulumu karekök içinde çarptım. Rho kare sin kare fi artı rho kare cos kare fi gelecek. Bunu da rho kare parantezine alırsam burada sin kare fi artı cos kare fi gelir mi? Bu nedir arkadaşlar? 1. Dolayısıyla ne bulduk h fi'yi? Kök rho kare. Kökle de bu giderse ne kalır? H fi rho'dur arkadaşlar. Bu şekilde neyi bulmuş oldum? Buradaki metreyi bulmuş oldum. O zaman ben şurada şimdi h fi rho madem neyi yazabilirim? Getirip burada ben dl rho'yu şu şekilde yazabilirim o zaman. Şurayı siliyorum. H fi'nin rho olduğunu bulduktan sonra H fi'yi ne buldum? Rho. H fi'yi rho bulduysam ne yazacağım o zaman? Dl phi yazmak için ilgili yön vektörü E phi yönünde H phi D phi idi. O zaman E phi yönünde H phi'yi ne buldum? Rho D phi şeklinde dl phi'yi yazmış oluyorum arkadaşlar. Aynı şekilde isterseniz kimi yazalım? DR'yi tekrar yazalım. Daha doğrusu R'yi tekrar yazalım şuraya. Rho cos phi EX artı rho sin phi EY artı Z EZ mi? Şimdiki amacım ise kimi bulmak olsun. Burada size şunu ispat etmeye çalışacağım. Uzunlukların, yani uzunluklardan mesela rho bir uzunluk birimidir. Uzunlukların metriklerinin 1 olduğunu ispat edelim. Onu bir proof'unu yapalım arkadaşlar. Onu şu şekilde yapıyoruz. O zaman diyorum ki ben şu köşeye yazalım. H rho 1'dir. 1 mi değil mi? Bunu gösterelim. Şu şekilde göstereceğiz o zaman. Ben diyorum ki H rho eşittir magnitude dr bölü ilgiliye göre türev al diyorum. Rho'ya göre türev aldığımı düşünürsek şöyle yazabilir miyim? Dr bölü dr eşittir. Rho'ya göre türev alırsam bu nedir? Cos phi ex artı sin phi ey. Z'e göre rho var mı burada? Yok. 0 ez. Şimdi bana ne diyor? Bunun büyüklüğünü al. O zaman bunu ne yapıyorum? Bunun karesini alıp kök içine alırsam neyi bulurum? H rho'yu bulurum. Bakın tekrar o zaman. Bunu tekrar kendisiyle çarp diyor bana. Kendisiyle çarparsam neyi buluyorum? Aynı yöndekiler, yani EX çarpı EY 0 geleceği için benim ihtiyacım olan tek şey burada EX çarpı EX olan kısım. Yani buradan ne gelecek? Şuraya yazalım onu tekrar. Büyüklük olarak dr bölü dRho'yu şu şekilde bulacağım. Kök içinde cos kare phi artı sin kare phi gelecek. Bu da zaten neye eşit arkadaşlar? 1'e eşit. Bu da neye eşit demiştik? H rho'ya. Aynı işlemi HZ için yaptığımızı düşünün. HZ'in büyüklüğünü ilgili yöne göre türevini alarak ve büyüklüğünü bularak yapıyorum. Aynı şekilde R'nin Z'e göre türevini alın. Burada Z var mı? Yok. 0 çarpı EX. 0 çarpı EY, Z'e göre türevi 1 çarpı EZ. Dolayısıyla burada baktığınız zaman yine bunun büyüklüğünü, bunun karesini alıp bunu kök içine aldığım zaman neyi bulacağım? 1 çarpı 1'den kök içinde 1'in karesi, o da eşittir hz, o da eşittir 1'i yine buldum arkadaşlar. Yine 1 çıkmasını bekliyordum. Niye? Çünkü HZ'de bir uzunluk. Demek ki buradan özetle şunu söyleyebiliriz. Uzunlukların yön vektörü metrikleri 1'dir. Geri kalanlar ise farklı bir sonuç veriyor bize. Yani özetle H rho Hz eşittir 1, H phi eşittir rho'dur arkadaşlar. Bundan sonra ise DS yazılımına geçelim. DS yazılımında yine aynı şekilde mesela rho ve phi için DS yazdığımı düşünün. Burada da yine aynı şekilde üçüncü yön vektörü olan, yine burada şu çizimimiz önemli. E rho nasıl EX, EY ve EZ için yapmıştık. Bunda da aynı şekilde rho, phi ve Z için bu tarafa doğru giderken artı olacak arkadaşlar. Geri kalan kısımlar için ise eksi. Buna göre düşündüğüm zaman rho ve phi olmayan hangisi? Z. O zaman EZ yönünde. Rho'dan phi'ye giderken bakıyorum. Saat yönünde mi, saat yönünün tersinde mi? Saat yönünde olduğu için artı EZ yönünde. Metrikleri yazıyoruz arkadaşlar önce. H rho bunun metriği, H phi bunun metriği, ondan sonra D rho, D phi. Şimdi tekrar eşittir diyorum. Artı EZ yönünde. H rho neydi? Uzunluklarınki 1'di. 1 çarpı H phi neydi? Rho'ydu. Aynen şunları da tekrar yazıyorum. Ve dolayısıyla bu neye eşit oldu arkadaşlar? EZ rho D rho D phi. DS rho ve phi için olan. Şimdi bir tane daha örnek yazalım. Mesela DS, Z ve phi için olanı yazalım. Burada baktığımız zaman olmayan hangisi? Rho yönünde Z'den phi'ye giderken saat yönünün tersinde gittiğim için eksi, olmayan hangisi? Z var, phi var, rho yok. Dolayısıyla bunların metrikleri HZ, H phi ve bunların diğerleri yani DZ ve D phi. Bunu düzenleyecek olursak eksi E rho yönünde HZ 1, H phi rho dz d phi. Dolayısıyla sonuç olarak E rho yönünde rho büyüklüğü metriğim var. Dz d phi şeklinde ds z phi'yi de bu şekilde elde etmiş oluyorum. Bundan sonra ise son olarak hacimsel boyutu yazalım. Hacim olarak ise yine dv için 3 boyutlu yön vektörlerinin çarpımını yazıyorum. Dolayısıyla burada benim ne yapmam gerekiyor? İşte bakın bu noktada yine herhangi bir yön vektörü, yani bir vektörel sonuç bulmuyorum dv için. Fakat metriklerin hepsini yazmak zorundayım. H rho, H phi, H z çarpı d rho, d phi ve dz. O zaman dv ne oluyor arkadaşlar? H rho 1, H phi rho, Hz 1, d rho, d phi, dz. Sonuç olarak dv ne oluyor arkadaşlar? Rho phi z için rho çarpı d rho, d phi ve dz'i bu şekilde bulmuş oluyorum. Silindirik koordinatlar için bu şekilde tanımlamaları yaptık. Bir sonraki videomuzda ise spherical koordinatları, yani küresel koordinatları inceleyeceğiz. Buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.